La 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 la. Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P oynuyorum. Bakın arkadaşlar, bende ne var? Diamond kılıç ve diamond şey var. Zırhım var. Ve yemeklerim var. Şu an karnım aç değil. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Ve bakınacağım. Her neyse, hemen evimize girelim. De evim neredeydi onu bile unuttum. Heh. Buraya. Kapattım ve yuppi. Kılıncımı atacağım ve bakalım kaç atıyor. Şu köylülerin hepsini öldüreceğim. Bakayım kılınç elimizde nasıl duruyor. O havalıyız. Havalı duruyor. Bu arada arkadaşlar bu chest'in içinden çıktı şu ev. Ve chest'inden çıktı. Diamond'lar. Ben de onu hemen kılıncı yaptım. Şöyle mutlaka bir köylü olur. Hiç güzel öldürmüyor ki bu. Alt tahtayla öldürsem aynı öldürür. İki yapıyor, tek yapmıyor ki bu. Bu eve bir girelim bakalım. Oo, bu evde köylüler dolmuş. Biz kendi evimize gidelim. Daha güzel kendi evimiz. Bu arada birkaç tane şu evlerden aydınlatıcı alacağım. Aydınlatmam iyi yok. Güzel değil. Evet. Güzel oldu. Şimdi evimize gidelim hemen. Kapı niye açık? Bir de şöyle. Bence gayet güzel oldu. Şu iki yere de koyduk mu tam olacak. Şimdi ben yatak yapamadım. Zaten onu yapmıyor çalışıyordum ama Zaten arkadaşlar onu yapmaya çalışıyordum. Evet. Tarla bu arada bu tarla bizim arkadaşlar. Normalde zaten bunu yapacaktım. Neye diye sorarsınız. Bu evde mutlaka birisi var. Yok. Elini vampirle vampirle hayatını. Bir yerden daha ışık aldık mı arkadaşlar? Bu tarla benim, hatta bakın şöyle bir şey koymuştum. Oyun şeye girmişti. Bir de şuraya bir ışık var, onu da alalım. Şunu şöyle koyalım. Yap bir iş ya da şöyle koyacakmışız. Tatlıyı çok fazla acımıyorum. Neden diye sorarsanız tatlı ve yani kırk bin tane tatlım olsa elimde arkadaşlar. elli daimada değişir misin? Tabii ki de evet. Şu evleri daha fazla seviyorum. Şeyleri sevmiyorum. Oo. Yuppi. Kılıncım da var yanımda. Gelsin koyun baybiler. Öldün öl. Öleceksin bak. Öleceksin. O tek attı. Hii, tek attı. Öleceksin. Sabah oluyormuş zaten. Bir koyuncuk arkadaşlar. Bu arada diamond şeyler çıktı bu Minecraft serisinde. Diamond ıı, şeyler, odunlar. Koyun spamdır olması gerekmiyor mu abi? Sinirim bozuldu. Ya ne domuz var ya? Tavuk. Bir bakın tek attı. Şuralara bir de bakayım. Bu arada arkadaşlar aile bireylerinizi ım, tabii bu oyunu oynarken ve yüklerken mutlaka aa bir şey oldu. Oyun bug'a girdi ya. Uf. Oynarken veya yaparken şu şeyleri görüyor musunuz? Mutlaka aile bireylerinizden izin alın çünkü bayağı bir para veriliyor. Biz parasız yükledik o da internetten.
Olsun, siz yine de isterseniz izin alın. Ve bu hale ben sokuyorum yani oyun bug'a girsin diyen uygulamalarda bendim. Bu hale seviyorum ben. Aa, bu arada havuzları falan var, sevdim yani olayı. Bir koyun ya. Sen de öyle mi? Evet, domuz ölmüyor. Domuz bizde inatlaşıyor ama benimle inatlaşamazsın sen. Sen benimle inatlaşamazsın. Aa, aa kapıyı ne olmuş? <laughs> Kapı ne olmuş? İki koyun yaptık. Bir koyuncuk daha. Ne olur bir koyun gelsin. Ne olur. Aa, ağaçların yaprağı bile değişti ya. Şu an çok mutsuzum. Ya ben bak dedim de bu kadar olacağını bilmiyordum ki. Hani böyle hani şu renkler gidin. Evet, düzeldi. No. Barcan'ın hakkında bilinmeyenler videosu gelecek, onu mutlaka izle. Ve kanala hala abone değil misin? Mutlaka abone ol. Harika bir takım seni bekliyor. Bunu öldürelim bari. Koyun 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 koyun. Arkadaşlar arkadaşlar koyun koyun. Yuppi. Artık yatak. Oo. Yaradık ya. Çok güzel oldu. İki koyun. İnşallah evimizi buluruz da. Çünkü onun içine bayağı eşya koydum ben. Bayağı eşya diyorum. Şey, senin içine koydum. Açalım bakalım kapıyı. Bu arada kilit koymayı düşünüyorum ben. Dört. <laughs> Hemen yatağımızı yapıyoruz. Şimdi bunu yerine hemen yatak alacağım. Yatağı Johnny. Yatağımı şöyle şu, nereye koysak? Şuraya şöyle koysak iyi olur. Ay, buraya değil, buraya değil. Heh. Heh. Oldu, artık burada yatabiliriz. Spawn point çekse yok, gerek yok. Ama arkadaşlar bana tabela lazım. Tabela bir yapsak mı ya? Güzel, acıkmamışız şu an. Bana tabela lazım. Tabela yapmak istiyorum. Şu an tabela yapmak istiyorum. Ha.
Benim evimde, o yüzden kayıtlayacağım. <laughs> Bahar'ın gülüşü. Heh. Benim yuvam. Azıcık bu tabelanın arkasında oldu ama. Ay. Benim yuvam. Benim. Bazen not almaları iyi oluyor. Şuraya da bari not alalım da. Benim yazalım buraya da. Benim yazalım ee, şey G B yapalım hadi. G B benim en sevdiğim isimlerden biri. G B'ni şunu söylemek istiyorum ben. G B yani benim en sevdiğim Gerse ve Binbe. Yani onlar çok güzel isimler olduğu için ben onları düşünüyorum. Bunlar oldu mu? Bu ne? Buraya niye tabela koyayım canım? Allah Allah. Arkadaşlar buradan da diamond çıkarsa of, altın elma, of çok güzel. Arkadaşlar altın. Zengin olduk bu bölüm. O derece yani. Kılıncımız elimizden yürüyoruz. Bakın yani şu ev bir de ya da benim şu evim. Ne fark var aralarında söyler misiniz? Sadece şunlar yüksek olabilir. Aradaki ne farkı söyleyin bana. Evet arkadaşlar. E, kapım niye açık benim? Köylü. Ay burası benim evim değil. Bura benim evimle alakası yok ya. Hani chest'te olan bir yer bulalım da. Dört tane diamond çıksa bile yeter ya. Üf ya. Evet arkadaşlar ben yeniden geldim. Ay biz. Aa, arkadaşlar.
Çok güzel ama. Korktum ben onu böyle görünce. Evet arkadaşlar, isterseniz artık burada videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar daha fazla böyle Minecraft videoları istiyorsanız on beş beğeni gelirse, yani on beş beğeni gelmesini istiyorum ben. on beş beğeni gelirse daha fazla böyle Minecraft videosu yapacağım ve bilgisayarda da gelecek. Ve arkadaşlar yanlış yaptığım şeyler varsa mutlaka bana söyleyin. Dedim ki Minecraft daha yeni yeni oynuyorum ben de. Demiştim zaten. Bu arada arkadaşlar Sude Mete videomu izliyorsa bir daha bana kötü yorum, kötü yorumlar atmasın çünkü onu engelledim zaten. Şunları toplayalım hızlı hızlı. Tarih şu an beni şaşırtıyor. Dikmeyeceğim valla. Umurumda bile değiller. Dikmek yani. Türk malı ailesi kuzu kuzu ne? Bakalım bakalım mis gibi. Oh! Mis gibi doydurduk karn, doyduracağız karnımızı. Şu an tarla topluyorum. Yani. Bura mı? Benim yazıya bakar mısın benim yuvam? Bu ne? Hiçbir şey. Evet arkadaşlar, bu fırınlardan bir tanesini almak isterdim. Bayağı bir etimizi topladık da. Şimdi benim gidip tas tak şey yapmam lazım. Zaten gece oluyor. İki şeyle ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Odunumuzlar. Neyse arkadaşlar, artık burada videomuzu bitirelim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilsen bir abone olmayı unutma. Seni seviyorum ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Bay bay. Evimi beğendiyseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.